Merhaba arkadaşlar, ben Fox, beni biliyorsunuz zaten. Videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Şöyle bir bazen düşünüyorum, bir Discord sunucusu açmalı mıyım yoksa açmamalı mıyım? Yani eğer ki açarsam sizden de tabii ciddi bir aktiflik bekliyorum. Çünkü yani burada bir topluluk oluştururuz ve etkinliklere falan böyle bir aktif katılım da sağlamanızı istiyorum. Yani bunu yorumlarda böyle ben gelirim diyen varsa, yani ciddi ben gelirim diyen varsa böyle bir 5-10 kişi, yani şu an bu abone sayısında açarım. Ben normalde işte 1000-2000 abone olursam açarım diye düşünüyordum ama şu an açmayacağım. Her neyse, videoya geçelim. Ama bir iki arkadaş daha aldım. Gördüğünüz gibi. Bu sefer Cappy'yi almadım yanıma. Bu sefer FNAF 1'i oynadık. Bu sefer dedim FNAF 2 oynayalım. Lan Space'e basınca maske geliyor. Bunu da vermiş olduk. Onun dışında burada animatroniklerimiz var. Aklımdan çok kötü şeyler geçiyor ama yapmayacağım. Merak ediyorsunuz. Şuraya da bakalım. Burada WİTHERED animatronikler var. Freddy'yi görüyorsunuz. Freddy can çekişiyor artık Freddy.
Baba sana ne olmuş baba?
Bonnie'nin zaten direkt yüzü yok. Ne yapıyor oğlum? Görüyor musunuz ya? Ya Chica'ya ne yapıyor ya? Tamam gelin lan.
Pizza. I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this
Tamam, ilk gece kolay ya.
But most importantly, they're also some kind of criminal database so they can
Ya iki animatronik gelir alt tarafı o kadar. Anahtarı normalde alabiliyoruz da temizlikçi olmamız lazım. Yani merak ediyorsunuz eğer. Bu anahtar sayesinde hem mutfağı hem de burada başka bir oda daha var. Onun da kilidini açabiliyoruz. Ne yaptınız lan orada? Toy Bonnie harekete geçti. Aha orada. Tüm Toy animatronikler harekete geçti şu an. Aha orada.
Aa. Vurdum. Çarpıldı. Tamam, bu böyle 2 saat kalır. Toy Bonnie gelecek şimdi birazdan. Maske tak, maske. Ha, Toy Chica da burada. Yalnız Chica bak, Toy Freddy'nin önüne geçti, ayıp oluyor ama.
Ayıp oluyor hocam.
Heh. Aa, Freddy gitti. Toy Bonnie yine burada. Evet, başardık. Biliyorum aklınızda ne yapıyorsunuz lan? Animatroniklere cinsel taciz var, görüyorsunuz. Animatroniklere tacize hayır. Hadi yeni gece. Evet, gördüğünüz gibi bu geceyi de geçtik. Sıradaki geceye geçelim. Arkadaşlar ben 2 dakika bir şeye bakıyordum. Bunlar gitmiş güvenlik ofisine girmiş. Ben şu an korkudan güvenlik ofisine gidemiyorum. Hem buradan bakalım bunlar nasıl ayağa kalkıyor diye. Merak ettim ona da.
If they do, the whole Freddy head trick can work on them too.
Evet, burada Puppet var.
So,
Bu arada şöyle bir özellik var. Puppet'ı buradan manuel olarak sarabilirim. Ama Mangle var.
I love these characters.
Şimdi Mangle'da bir an ayağa kalkar, jumpscare atar. Hiç şöyle bir şeye girmek istemiyorum.
Oh yeah, okay. Hey, listen.
Dur oğlum, gelmeye korkuyorum lan. Oğlum en azından biraz haritayı göstereyim diyeceğim. Dur. Mangle hala orada değil mi? Mangle hala orada. Dur, şu an onlar güvenlik ofisinde, ben buradayım. Ya da yok lan, biz de gidelim güvenlik ofisine hadi. Bir animatronik bize saldırmaya kalk. Taser var lan gerçi. Ben onu akıl edemedim bak. Ama biri gelirse basarım taser'a. Aha. Dur.
Tamam, ben koridorda Toy Bonnie'yi göremem ki şimdi o karanlığın içinde nasıl göreyim? Ben dönemem oğlum daha da artık Toy Bonnie var orada. Dönemem ki. Ben karanlıkta onu göremeyeceğim çünkü. Ben dönemem ki oğlum. Daha ben buradayım, ben izliyorum şu an. Dur lan, Puppet'ı manuel olarak sarmayı göstereyim bu arada. Bari buradayız, onu da göstereyim. İşte böyle. Manuel olarak sarıyoruz. Tutuyoruz kolundan, çeviriyoruz. O değil de fark ettiyseniz Toy Freddy bana bakıyor lan buradan. Ne bakıyorsun lan? Tamam, Toy Freddy ayağa kalktı. Ama onlar orada iki kişi hala takılmaya devam etsinler. Diyeceğim de Toy Freddy'nin nereye gidiyor lan? Balon Boy'un yanına gidiyor. Madde alacak belli. Balon Boy arkadaşlar torbacı. Ondan dolayı hatta en güvendiği müşterisi de Fox aga. Fox neden bu halde sanıyorsunuz aga? Çünkü adam artık madde kullana kullana artık bozulmuş. Parça ve servis kısmına atmışlar. Bir yandan Puppet'ı saralım. Şuradan manuel olarak. Anan oğlum dalga mı geçiyorsunuz? Hayır. Ya hayır. Şu an animatronikler dolaşıyor mu? Onu da bilmiyorum. Dur. Ananı Siz sıfatını çocuğu ya. Karanlıkta bir de kıpkırmızı gözleri var. Koydum. Ne sıfat nasıl sıçayım ya. Oğlum bu ne lan, bu kadar karton var. Islak karton bir de. Oğlum bunları niye dükkanın içine koyuyorsunuz? Arkadaşlar Freddy Fazbear Pizzeria'yı kınıyoruz ya. Valla. Bunlar ne yapıyor? Çık lan aşağı. Çık. Çık. Oh be, bu sefer ofisteyiz.
They even started retrofitting them with some of the newer technology.
Mangle kameraya bakıyor. Git lan. Tinerci Foxy. Git lan. Allah'ın madde bağımlısı, git lan.
Maske tak, maske tak. O maske tak, maske tak. Mangle var, tak. Lan gitsene. Lan dur, Foxy'yi kovalım. Tamam. Tak maske. Bak Puppet. Puppet 2 dakika dur. Kurbanın olayım. 2 dakika dur. Tak maske tak. Lan git lan sen de artık. Oğlum böyle gitmesi gerekmiyor mu lan bunun normalde? Tamam gitti. Oha. Öyle bir mantık mı var lan? Dur. Maske tak. Tamam Toy Chica burada. Tak maskeyi. Maskeyi tak. Heh. Tamam. Ya dur. Dur ışığı açsana ışığı. Taser sıkacağım. Tamam vuruldu. Tamam kısa devre yaptı. Maske tak. Balon boy tamam orada biliyorum. Tamam başardık. Aa, sen burada sıkıştın mı şimdi? Bu ne lan? Lan oğlum bunun bacakları nerede lan? Bacağını da kesmişler. Kulakları da yok.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tinerci bu aga, madde bağımlısı, bak görüyorsunuz. Bir insan madde bağımlılığından böyle bir şey gelebilir anca. Görüyor musunuz? Her neyse o zaman artık ben yavaştan videoyu kapatayım. Biraz böyle oynadık. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.